Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Tabii ki efsane popüler gözde oyunumuz Gates of Olympus'ta geldik. Kral Zeus dedemizin masasına şöyle on dokuz bin sekiz yüz lira kasayla beraberce şansımızı değerlendireceğiz. İlk etapta şöyle bin sekiz yüz lirayla hızlan ilk on beş dakikamı isteyerek başlıyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım fişekte de iyisi güzeli delisi dolusu dedik. Şeytan dürtü geldik her zamanki gibi. Gecenin bir vakti tezgahın başındayız. Umarım şöyle vanaları kovaları bizler için açık koymuşumdur. Kafadan iyi girelim. Devamı iyi gelsin kral. Her zamanki motto yüksek oran, yüksek çarpan dedik abi. Elde var iki. Elin kolun bastonun aşağıya inmeye. Şu güzelliği kes. Kum saat çalışır mı? Hay seni yapacağın işe. Fişek dedem. Elde var dört. Bir müdahale edelim. Altı hareketimiz. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara like atarsanız sevinirim. Artı beş bonusumuzu yazdık cebe. Sal gelsin bakalım. Hadi aksaçlı. üç. yedi ile çarpıldık. yedi hareket. Artı beşin sayesinde umarım boş geçmezsin. Abi gitmeseydi oraya be. Ha, on beşe oturuverseydim son iki hareket. Elde var on iki. dört daha on altı. Abi dört buçuk kat. Senin yapacağın hikaye. Oran lazım oran. Peki abi şöyle iki sıfır turbo dizel. Hadi bakalım denemeye değer. İkinci dakikadayız. İkinci tur aldık. iki sıfır turbo dizelle. Dedenin düdüğünle beraber sal gelsin bakalım. Daha iyisi daha güzeli gelir mi? Aslan parçası. Hadi fişek dedem. Oturdum kırmızıya gelsin devamı. Koy tepeye ikiyi. beş gitti. on hamle. Müdahale gelsin abi. Son sekiz. sekize çöktük. Elde var on. Mavi çalışır mı? Çok güzel. Şimdi kupa zamanı. Hadi oğlum. Al baboşa kupayı. Ekranlar müsait. Sarı yeşil bir tane daha gelirse. Hah. Güzel. seksen kat. Bir çarpan daha lan. Helalinden iki. Abi ne oldu? on ikinin yetmiş dokuz katına çöreklendik. Süperle beraber. bin kırk sekiz masa yedi hamle. Sal gelsin bakalım. Devam fişek dedem. Hadi oğlum çarpanlar bol olsun bizim olsun.
on dört ile çarpılacağız. Mor sarı çalıştır bir tane daha. Güzel. Şimdi mor. Nefesi yetmedi ihtiyarın. Nice. Dede kanatlandırır. on dört hareket yukarıda. Oo, çarpan güzel geldi. Ulan şu son hamleleri güzel bir oranla patlatalım gitsin be. Ha? O zaman sana nice deriz. Betin üstündeyiz ama ve lakin yirmi ikide tepede güzel ışıkları yanıyordu. Şöyle iki dört, iki sekiz, iki tık yukarıda verdik odunu. İndir gelsin bakalım. Evet, scatter'ın sesini aldık abi. on beş hareket için. Gönder dedem. Şöyle yüzükler müzükler bol olur mu? Hadi oğlum. Efsane olmaya gelmedik, kral olmaya gelmedik. Çarpı ikiciyiz, bilen biliyor. Koydum kadarını gördüm bir tezgahta. Ayaklarım kıçıma vura vura kaçma vakti gelir. İki cepte. Bas yeşile. Ulan yapma be dede. Hadi sakallı. İşte yüzükler. Tam istediğim patlama. üç çarpılı beşle. Ulan elli çarpanın nerede, yüz çarpanın nerede? Çöreklenmişsin bir ikiye. Hattın çarpanları sevsinler. Hadi oğlum destekle. beş cepte. Yemedi. Bir müdahale çaktık. üçe çöktük. Elde var sekiz. Kovalamaya devam. Er meydanındayız. Dedenin mekanındayız. Yapıştır gelsin. altı daha geldi. Abi tam gider ekrana. Bak. Gidecek yer yani gider. Hala açtıramadık oyunu, iyi mi? Hadi oğlum kesilme. Mavi kupa. Hay ağzına sıçayım. Kop kop. on altı bin sekiz yüz. Neyse abi fazla kendimizi ezdirmedik. üç sıfır. Yapıştır gelsin bakalım. Aldık abi dörtlüleri. on beş hareket. Bum bum dede. Bu efsane patlamayı vermen lazım usta. Bokumuzda boncuk arattırma bize. Hadi kral. üç liralık bet de şöyle on liralık ödeme yapacaksın ki Attığımız zara değsin. Yeşil kırmızı boşta. Çok güzel. Patlat yeşili güzel bir çarpanla. Hadi kral altmış dört neyi bekliyorsun? Ağzına sıçsınlar senin yapacağın işe. Oo yüz altmış dokuz. Gelir mi o çarpan? Tam zincir combo çekmişim be şimdi. Çok güzelsin. Çarpılı beşle bakalım bin lira mı abi? Güzel. Mega cepte devam. Daha iyisi daha güzeli gelir gibi duruyor. üç sıfırlık oyunda. otuz yedi. yedi ile çarpılacağız. Güzel. Son saniye beş. Şöyle doksanlıktan bir gülle indirsen ekran titretmelik. Yapıştır dedem. on iki cepte dokuz hareket. Hadi aslan. Hadi aslan. Aldı boşa. Hah. İşte on iki bak, mavilik düştü. Kırmızı. İşte budur. Hadi baba. Koşuya başlayalım burada. Ağzına sıçayım. Belki dur bakalım. beş hareketimiz var. Orada yaparsın. Evet abi. Betin kıçına dayandık. yirmi dört tepede dört hareket. Hadi oğlum. Aha vermeyecek pezevengin evladı. Abi iki tık çektim yukarıya. üç altı. Bir uğrunu görmedik üç altında ama denemeye değer. Yaktırdık dörtlüleri. Hadi dedem. Hastasıyız dede. Abi bakar mısın taşlara? Ağzına sıçtırma şunu da. Oo. Gitti. Gitti çocuğun büyüğü gitti abi. Senin atacağın çarpana soksunlar be usta. on bir hamle. Hadi bacanak. Hadi Mürsel. Yapma usta şu keleği. Son sekiz. İşte gümlettik abi. Çarpan da güzel sayılır. doksan kat. Hadi baba. Bir gülle mavilik. Şurada çalıştır dedem. yüz yirmi iki. Bas lan. Ağzına sıçsınlar senin. Bas şu kupaya bas bari. bin yüz. dokuzda çarpılacağız. İşte yüzükler. Hadi oğlum mor ve ötesi. Ağzına sıç. dörde çöktük. <clears throat> üç altılık bet. Bakalım bu sefer <coughs> uğurlu gelecek misin? Hadi deli fişek. Hadi sakallı. Şaşırt bizi be aslan. Müdahale geldi.
Nanay. on dörde düştük, iyi mi? Peki. dört sıfır. dört çarpı dört. Devam abi. Sıkıştırmaya devam. Yapacak bir şey yok. Kasanın yüzde ellisine doğru gidiyoruz. Bakar mısın? dokuz dakikada yazdığımız eksiğe bak. Şu sakallı dedenin var ya, ne sağ belli ne solu belli. Nerelerden ne oyunlar döndürdük. Yapacağı şöyle yüksek oran yüksek çarpan bir ekran yakaladık mı zincir komboyla. Usta ümüğüne çökerim, hiç affetmem. Yeter ki çarpanlar oranlar fişek olsun. Hadi oğlum destek. beş iki on. yüz lira için yaptım. Hareket kes. beş ile çarpılacağız. Erken müdahale. onuncu dakikaya doğru gidiyoruz abi. beş cepte on bir hareket. Müdahale geldi, gitti yüzük. Hay ağzına senin ya. Bas yeşile. Yemezler. İşte kupa. Patlıyorsun, devamı nerede kral? Patladın mı getireceksin devamını. Yüzükler boşta gibi. Hah. Hadi oğlum. Yüzük bir çarpan. Çarpan çok güzel düştü de oran ellide orandan gol yedik kaldı abi. iki otuz sekiz. Abi resmen malın yarısını bıraktık abi betin. Belki burada toplarsın be. yirmi birin güzelliğini kes. Oo çok güzelsin. Hadi kupayı çalıştır. İşte bu. Of beş yüz kırk altı ağzına sıçayım dede. Ulan dede yapma kırmızı mırmızı gidersin yedi yüz katına la. Oh abi bakar mısın? Tam istediğim işte patlama fişek şu. yirmi yedi tepede kaynak makinesi çalışıyorum usta. Hadi oğlum iki at yeter bak, bekletme. Hadi kral iki at yeter, gözünü seveyim dede. doksan sekiz kullandırmayacak abi. Ağzına sıçayım dede, iki yüz yetmiş sekiz lan. Oh, ulan iki at bir at onun bunun çocuğu. Oh tam zincir komboya gideceğiz bak, çöpe gidecek. Hala gidiyor. dört yüz. Vermedi. Ağzına sıçtım bunun. Oh, oh, ah dede ah, ah dede sen neymişsin sen, dişimi kırdıracaksın bana. Bir kere verdi ya o bet elde. O bette bir kere verdi, ikinciyi vermedi abi. Fişek olacaktık. Güzel bir çarpım alsaydık oradan. Yolumuzdayız abi, devam. dört iki ile verdim odunu. En güzel oyun bir önceki oldu ha. Umarım devamını getiririz abi.
kırk sekiz. Hadi oğlum. Patlayanlar güzel patlıyor. Umarım açılmışındır kral. onuncu dakikadan sonra kendine mi geldin? on bir hareket. İşte patlamanın efsanesi. <laughs> Ağzına sıçayım senin. Kırmızıyı bıraktı. Evet abi. Hadi biraz koşuya başlayalım dede. Koştur. Çarpanlar da güzel geliyor. Patlamalarda nefesini kesmezsen abi al işte. Kum saati mis. Hadi paşam. Bir tane mavilik oturttur ekranın doksanlık kısmına. yüz elli üç. Kırmızı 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 kırmızı. Mis. Hadi lan neredesin? Bu kadar yeter sana dedin ha. iki bin beş yüz sansasyonelle beraber koptu. dört ikilik oyundayız. sekiz hamle on üç tepede. Çarpanımızda taklamızda sağlam usta. Yeter ki boşa almasın. Bak burayı da yakaladık yüzükte. seksen dört katı on beşin. beş bin yüz. Evet abi dedenin maşallahı var. Son iki eldir. Hadi oğlum iki yüz on. Bakar mısın abi ekrana? Ulan ağzına sıçayım. Devam et işte be. Devam et, fişi çekeceğim. üç yedi. sekiz bin dokuz yüz lira. İkinci sansasyon tek oyun. Hadi oğlum on sekizle çöpe atmayalım. Son iki kare. Yağdır gelsin dedem. otuz iki. Abi bir tık yukarıdayım. dört sekizlik betle odunluyorum. Hadi bakalım yolumuzdayız. Er meydanıyla kapışmaya devam. Sandaletliyle yapıştır gelsin usta. Geri vites yapmak yok. Boşa düşmek yok. Ona göre bak şuraya kadar getirmişsin oyunu. Hadi oğlum kıçımızdan duman çıkmasın. on hamle. Ufak ufak destek. Gönder şu çarpanı. Hadi oğlum alma boşa düşürme. Son sekiz. Patlamanın güzeli. Hadi baba. iki. Yok ki başka çarpanı yok pezevengin. Burada boşa düşeceğiz gibi geliyor bana. Son dört. Hadi oğlum güzel bir oranla çarpıl be. Tam boşaltmalık silmelik ekran. Hadi. Bak yeşil müsait. yetmiş dört kesildi. Atacağın çarpanı yesinler senin son iki hareket. No panik abi. Stres yok. Oturduğumuz yerin çok üzerindeyiz. Onun için hiç strese bağlamıyorum.
Son mermi. Hadi oğlum toparla şurayı. Çok güzelsin. Kupayı basarsan olacak gibi. Hah. Yeşil de müsait, güzel bir çarpanla destek. Hadi yüz yirmi yedi at şu çarpanı. Kesildi. on ikinin katına oturduk abi. iki bin beş yüz kapattık. Peki bir tık yukarıdayım. Hedefe çok uzak değiliz. yüzde ellisini almış olduk. Kasanın yüzde ellisini vermiştik. Son iki üç eldir. Güzel gidiyoruz abi. yirmi beş bin dört yüz buradan patlarsak beş bin liralık betle dans. Hadi oğlum bırak şu ikiyi. Gözünü seveyim. iki atması üç atıyor. Pezevenk ya. doksan yedi bak çok güzel. Hah. Hadi yeşil de müsait. Güzel çarpanı hazırlarsan yüz doksan iki. At lan şunu sakallı. Ah. Tam zincir combo şimdi geldi. iki. Abi nasıl? iki yüz on yedi. yedi tepede on iki hareket. Taklamız sağlam. Kesilme. Hadi oğlum hadi bunak. Geldik ziyarete, her zamanki mekanımızdayız. Sen beni bilirsin, ben seni bilirim. Tatlı tatlı oyunumuzu oynayalım kaçalım usta. Dediğim gibi kestaneyi çizdirme niyetim yok. Efsane olmaya hiç niyetim yok. Çok güzel düştü çarpan. otuz yedi Kastamonu, kaldığın yere bak be. Nice. Taktıysan kanadı devam. üç bin beş yüz lira masa. yirmi beş tepede. Morlar ucunda. Hadi oğlum. Destek destek destek. Abi yok. Boşa düşürmemesi lazım burada. Çarpan çok güzel çünkü. Son yedi. Ağzına sıçayım senin sakallı. Hadi oğlum. Kırmızı yeşil ucunda duruyor. Müdahale geldi. Bir yüzlük bir çarpan, çalıştır şunu. Ulan hadi yüz doksan. Ulan dede. Ağzına sıçayım senin, dedenin de ağzına sıçayım senin, babanın da. Ay. Kırmızı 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 kırmızı. Abi bu kadar boş gittiysen sen vermeyeceksin, böyle kapatacaksın bu oyunu. Bakar mısın abi? Ağzına sıçsınlar sen yapacağın işe. Siktir git. beş dört senden korkan aynı sen gibi dümbük olsun. Yapıştır gelsin beş dört. Battle oyundayız. <clears throat> Bir hareket yaptırsam var ya. Direkt çökeceğim ümüğüne. Dur bakalım şansıma bahtıma yakalatabilecek miyiz? dört. İyi bari iki atmadı. Sal baba, on sekizinci dakikaya gidiyoruz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Alma boşa bak. Oraya kadar getirmişsin oyunu. iki. Başladık gene göt diye. Hadi destekle. Mavi bir çarpan. doksan kat. Kırmızılara baksana abi. Son üç. Al işte yirmi beşlik çarpanın geldiği yere bak. Al götüne sok lan. Şerefsizin evladı. Takla bitmiş, attın çarpanı kes. otuz dört yanıyor yukarıda. Ne işe yarayacak? Patates kop. Çektim abi, bir tık yukarıdayım. Yapıştırmaya devam. Son dibine kadar zorlayacağım. Madem göz aldık oturduk. Ne kadar kışın başın ayrı oynarsa o kadar üstündeyim, tependeyim abi. Vazgeçmiyor usta. İkiden vazgeçmiyor. Beşte çöpe gidiyor işte. Son altı. İndir komple aşağıya kırmızıyı. Hah, yüz yirmi. Destek destek destek. Dede burada yapmayacaksan nerede yapacaksın? Oo, kum saati. Ramakkala gitti, çarpan yok, bir şey yok. Ağzına sıçsınlar seni. Çek kırmızıya. Son üç. Yok abi, bir anda boka sardık ha. Rüzgar resmen tersine döndü. Tamam, dediğim gibi abi sıkıştıracağım. Oturduğumuz yerdeyiz bak. on dokuz dakikadır boşuna kürek çekiyoruz. Kâr aldık, geri verdik abi. Hadi bakalım sıfırdan başlamış olalım. yedi sıfırla dalıyorum oyunuma. on beş hareket. Bet sağlam abi. Ben şu oranda vurursam abi şu betle en kralını vururum. Yeter ki götlük yapmasın. yedi ile çarpacağız. dokuz giderdi. Şu ekran giderdi oğlum. Hadi namussuzluk peşinde değiliz. Son on üç hareket. Az siktir be. Çok kral. Baba çarpanlar gitti ha. İki tur üst üstüne. Buradan yakaladık peşi. Şansımız bir nebze yüksek. on dört cepte.
Çok seri atıyor çarpanları da. Bir de bir boka yarasa. dokuz yazdık. İşte kırmızı doksan sekiz. Sarı ile devam mı? Of, daha iyisi geldi. Ulan bir yüksek çarpan daha be. Ha, yapsan şurada var ya fişek edeceksin beni. altı bin üç yüz temiz hareket abi. Devam. yedi dört yüz masa. Betin üstündeyiz. yirmi üç tepede. Kupa. İşte budur. İki at yeter burada kral. Şimdi. Oh, dört geldi. iki yüz on üç. Devam mı? Uf, yüzükler. Ananı belledim şimdi. Sarı sarı sarı. Ulan var ya. Bayılıyorum şu, şu hareketlerine ya. Al işte sana. on sekiz bin üç yüz abi. Devam. Yolumuzdayız. otuz bir fişek. Yukarıda yanıyor. Hadi oğlum kullandır onu. Biraz oran lazım be. Hadi baba. Hadi sakallı dedem benim. Nice. Kop gel. yirmi masa on üç kasa. Daha hedefte değiliz bak ona göre. Son iki hareketi keseceğiz. İşte yüz beş. otuz sekizde çarpılacak. Ulan fişi çektik bu sefer be. Mavi mavi mavi. Tamamdır baba. Bu oyun burada biter. Koy lan bir tane daha. Uf, yeşille de sıçayım senin. üç yüz yirmi beş kupa kupa. Aslan parçası, ben burada fişi çektiririm abi. Tak fişi bitir işi. Ha kral. Al sana otuz beş bin yedi yüz masa abi. on üç bin kasa devam. Son hareket. kırk sekizde çarptın çarptın beni abi. Ha bir at lan. Ulan şerefsiz de kaldır şu kolunu. Hadi gözünü seveyim. Topla şurayı. Onu yedirmedi abi. Temiz temiz bittik. kırk dokuz bin doksan üç çarpı iki izledik abi. yirmi lirayla oturduk. Tertemiz oyun oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyelim. Free spinlerimiz, çekilişlerimiz, cep harçlıklarımız aynı şekilde devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.